Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Hasan. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a devam ediyoruz. Şimdi bundan dün demiştim bundan sonra bir video çekeceğim. Ama telefona bir şeyler olmuştu, bozulmuştu. Birkaç saat hiç açılmamıştı. O yüzden o videoyu çekememiştim. Ama bugün çekeceğim. Bundan sonra arkadaşıma mesajı yazacağım ve gelecek galiba. Şu an hiç arkadaşımız ya da kulübümüz yok. Kulüp diyorum, arkadaşları şey açıyorum. Arkadaş diyorum, kulübü açıyorum. Nasıl? Ne? Niye Allah Allah, dostluk maçı için 3. deneyim. Bir arkadaş arayalım. Tek başına gitmiyor. Savaşçı Öner. Çok da savaşçısı yokmuş. Ya nasıl bir insansın ya? Ben oluşturdum takımı. Ya ama gerçekten böyle şeylere sinir oluyorum. Takımı ben oluşturdum. Ben onu şey yaptım. Ha tamam, o şey yapmadan. O çift hesaplaşma. Çünkü bende çift hesaplaşma yok. Şu an çift hesaplaşma 30'da mı ne çıkıyor? Bende çift hesaplaşma yok. Ben daha 8 kupa olduğum için. Aslanım beni tanıyor demek ki. İnternet çekmiyor. Kutuları alayım. Biliyoruz biz. Kaç şundan. Bak bu taktik işte, taktik. Çalının içinde biri var mı diye böyle kontrol edersin. Bilmeyenler için. Kaç kaç kaç. Ya nasıl onu Poco'ya bir de gitmişsin? Hayır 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 hayır. İnternet çekmemiz olamaz. Hayır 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 hayır. Başka çekecek bir yere gidiyorum. Tamam. Az önce yatak odasındayım. Yatak odası arka tarafa bakıyor yani. Ben niye boş bir alanda, internet çekmeyen bir alanda video çekiyorum? Kendi odama geldim şimdi. Kaç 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 kaç. Puh, al. Ya ama El Primo'ya attım. İşte hedef alınca böyle oluyor. Hedef almaktan nefret ediyorum. Elimi şöyle kaydırdım, hedef aldı.
Ya şuraya şuraya. O olmayan birey uçsana ya. Gitti Barley'in şeylerini asitli şeylerini uçtu ya. 4 kupa aldık en azından. Nita açıldı. Ya şu dönmeye bayılıyorum. Çok güzel. Dönmek efsane. Evet. Ya git. Ya yalnızca takımı oluşturabilir diyorsun da yani. Çevrim dışı. Çevrim dışı bu. Ücretsiz ne gelmiş kutu. Sanki içinden savaşçı bir şey çıkacak da bana şey yapıyor. Uf, şu an savaşçı çıkartmak çok zor. Biz kaçıncı deneyimiz? Beşinci. Kırmızı. Nita biliyoruz. Bakalım bu videoda kaç karakter çıkartacağız. Elmas kapmacıdan nefret ediyorum. Elmas kapmacayı ben hiç... 3 tane şeyli nedir? Elmas kapmacayı hiç beceremiyorum ve 3 tane şeyli. Şu an yani <laughs> yaşadığım duyguyu anlatamam. Ya sen niye orada Poco'ya saldırıyorsun? Aldın da o da seni aldı. Ben de gittim. Hadi saldırın. Saldır. Allah. Elmasları bırakmayın onlara. Hayır. Nita, Nita yapma. Nita. Sen kimsin? Önceden aldıkları elmasların hesabını soruyoruz. Ama işaret çıktığına bakmayın. Yine de yani ben doğru dürüst oynuyorum. Tamam, kazandık kazandık. %100. Sen kime oradan hareketler yapıyorsun, gelmişsin öyle o kadarcık canınla. Ha? Ha? Gelin bakalım siz buraya. İkinizi de halledeceğim. Birini o halletti ama. Sen kimsin? Sen kimsin ha? Gel buraya. 11 elmas da bende. Kaçmam lazım. Başka hiçbir şey. Saldır. Hadi görüşürüz.
Piu piu piu. Ultisini de atamadan gitti. Piu. Tabii ki de yıldız oyuncu benim. Ya yok ya, ben o kadar savaştım. O kadar savaşan benim. Ne yaptı ki onlar? Ya o 88 nedir? Altın yağmuruymuş. Sanki bir şey çıkacak. Bu yani buraya niye şey koyuyorsun, savaş kutusu? Gidin lan bunun gibi, yani savaş kutusu ne? Gidin böyle mesela hep savaş kutusu. Büyük kutu koyun. Sonra gidin mega kutu koyun. Mega kutudan hep karakter çıkar. Ben niye bunu buraya koyuyorum anlamıyorum ki. Dost üçüncü ha. Ben kaçıncı deneyim seviyesindeyim? Vallahi ya. 10 kupa daha alırsak hesaplaşma açılıyor. Ben Nita'yı alacağım. Ya ne alsam yine takımda aynı kişi çıkıyor ya. Ya Nita da <laughs> berbat ya. Ben elimde başka güçlü karakter yok diye Nita'yı aldım da. Nita da berbat. Ya öl öl öl. Oradan nasıl ya? Sana o kadar vuruyorum. Ayım seni mahveder. Allah Allah Allah. 5 tane elmasım var. 5 tane elmasım var, yapmayın. 5 tane elmasım var. Canım da olsun. Al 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 al. Meraklı mısın bana? Meraklısın. Çünkü ben merak edilecek bir insanım. Veri. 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 Al Allah Allah, bale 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 bale. Git ayı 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 git. Ayı onu mahvet ayı. Ayı onu mahvet. Mahvet ayı. 7 elmasım var ya. Hepsi bende. Bütün kazandık, tamam. Tamam, kazandık kazandık. 10 elması ben alayım. 10. Hayır ya. Ha tamam, ben aldım. Ha, ha, ha. Daha nasıl kazanacaksınız? Ha, beni öldüreceğini zannediyor. Ultim var, ultim. Ama seni mahvetsin ayı.
Ayı neden elmasları almıyor? Niye alsın ki? Benim de şey. Ha, beni vuracak aklı sıra orada. Ama gerçekten ölebilirdim. Tabii ki de. Hem savaştım hem de elmasları topladım. Arkadaş ya. Evet, video, evet. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadarlıktı. Görüşürüz. Bay bay.